Önce şunu söyleyelim. Fiziksel olarak, bakın fiziksel olarak bizim takipçilerimiz bir kere bundan arınması lazım. İnsan olarak kendimizi lütfen bilelim. Lütfen şu video, kitap varsa biz tanıyalım. Kuranı Kerim açın. Kuranı Kerim'de okuyoruz biz. Fiziksel olarak biz neyiz bilmez isek hasta da oluruz. Varlık saldırısına uğrarız. Kendimizi, kafamızı kaldırmadan zorluklar içinde kendi kendimizi cehenneme çeviririz. Bunların her birini yaşarız. Biz neden öğrenmiyoruz nelere sahip olduğumuzu? Bakın en basit olarak Kuranı Kerim neler söylüyor? Sureleri tek tek söylememe gerek yok. Yüce Allah ne diyor? Bir halife yaratacağım yeryüzünde diyor. Diğer bir ayette meleklere diyor ki ruh çamurdan yaratıp ruhumdan üflüyorum. Ruhundan da üflüyor Allah. Ellerimle yarattığımı diyor. Sad suresi 75. Elleriyle de yaratıyor. İnsan suresinde imtihan edelim diye onu işitir ve görür kıldık diyor. Evet. İsterse diyor biz ona doğru yolda, eğri yolda gösterdik. İsterse şükreder, isterse nankörlük edip yanlışa sapar diyor. Evet. İsra suresinde diyor biz insanoğlunu şerefli kıldık diyor. Üstün kıldık diyor. Bakın birçok yarattıklarımızdan üstün kıldık diyor. İnsan olarak bakın ne kadar onur duymamız gereken bir olay. Tin suresinde en güzel biçimde yarattık diyor insanı.